Herkese merhaba. Bu videoda sizlere tiroid bezinin az çalışmasından yani hipotiroididen bahsedeceğim. Tiroid bezi vücudumuzda metabolizmamızı kontrol eden ana hormonlardan bir tanesi. Tiroid bezi çok çalıştığı zaman vücut metabolizmamızın hızlanmasına, az çalıştığı zaman da metabolizmamızın yavaşlamasına sebep olup bazı belirtiler ortaya çıkıyor. Tiroid bezinin az çalışmasının en sık nedeni iyot eksikliği olan ülkelerde iyot eksikliği. İyot eksikliğinin olmadığı yerlerde de Hashimoto tiroiditi adı verilen, tiroid bezinde yangıyla seyreden, iltihapla seyreden, vücudun kendi hücrelerine saldırıp tiroid dokusunu tahrip etmesine neden olan bir hastalık. Hipotiroidide en sık görülen belirtiler burada da görüldüğü gibi kilo verememe, soğuğa karşı tahammülsüzlük, depresyon, anksiyete, saç dökülmesi, saç kaybı, bazen kaşların dış kısmında kayıp olabiliyor. Kalp atımında yavaşlama, bazen küçük tansiyon olarak bilinen halk arasında diastolik hipertansiyon, yani küçük tansiyonun biraz daha yükselmesi, kabızlık ortaya çıkması, cilt kuruluğu ortaya çıkması, adet düzensizlikleri, halsizlik, yorgunluk, eklem ağrısı, kas krampları, yavaş konuşma, seste kabalaşma, burada görüldüğü gibi göz altlarında ve yüzde şişme, bazen bu ayaklarda da olabiliyor. Unutkanlık, konsantrasyonda azalma ve işitmede azalma da diğer görülen belirtiler. Bazen uyku apne sendromu da hipotiroidiye eşlik edebiliyor. Hipotiroidi tanısını koymak için hastadan alınan kan örneğinde TSH, T4 ve T3 dediğimiz hormonlara bakmak yeterli olabiliyor. Ve bunlarda anormallik saptandığı zaman, yani primer hipotiroidi düşündüren bulgular olduğu zaman hastalarımızda da anti-TPO dediğimiz tiroid antikorlarına bakmak, altta yatan bir Hashimoto hastalığı var mı yok mu bunu tespit etmek için yeterli oluyor. Anti-TPO dediğimiz bu antikor varlığında Hashimoto hastalığının tanısını koymuş oluyoruz. Gerekli olduğu zamanlarda da sıklıkla ultrason görüntüleme yöntemi olarak kullanılabiliyor. Yani hipotiroidi saptadığımız hastalarımızda vücutta eksikliği olan hormonun yerine konulması tedavi. Burada da eksik olan hormonlar tablet şeklinde sabahları aç karnına her gün düzenli olarak hastalarımızdan almalarını istiyoruz. Ve bunların kandan da düzeyleri takip edip tedavi dozları ayarlanıyor. Ülkemizde Euthyrox ve Levotiron adı verilen iki tane preparat var. İlk başladığımız zaman tedavi 6 hafta, 8 hafta gibi sık aralıklarla tedavi dozu ayarlanana kadar kontrole çağrılırken daha sonrasında 6 ay ve 12 aylık aralıklarla hastalarımızı kontrole çağırıyoruz. Ultrasonlarda da anormallik saptanan hastalar oradaki görüntünün şekline göre, ihtiyaca göre daha farklı tabii aralıklarda da takibe çağrılabilir. Tiroid bezinin az çalışması, yani hipotiroidide işte iyot kullanımı, selenyum kullanımı gibi tartışmalı konular da var. Hashimoto hastalarında bir kısım uzmanlar önerirken bir kısmı önermiyor. Bununla alakalı da diğer videolarda gerekli açıklamaları yapacağım. Herkese sağlıklı iyi günler dilerim.